Sayın Başkanım, değerli misafirler, değerli basın, özellikle TÜBİTAK MAM Malzeme Enstitüsü'nün kıymetli çalışanları, hepinizi bugün burada bir arada görmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz bugünü bu plaket törenini yapabilmekten. Aslında malumunuz bizim serüvenimiz çok daha erken öncesine gidiyor. Ben biraz da şeye geçeyim, T E I'nin de öncesine geçeyim. Ben Türkiye'ye döndükten sonra Sabancı Üniversitesi'nde, hatta Sabancı Üniversitesi öncesi Gebze Teknoloji Enstitüsü, Teknoloji Üniversitesi şu anki adıyla, orada Enerji Sistemleri Bölüm Başkanlığı yaparken TÜBİTAK MAM'la, özellikle Malzeme Enstitüsü'yle çok işlerim oldu. Çok geldim gittim, ekibi tanıyorum, o zamandan tanıyorum. Ee, bu tek kristal kanadın aslında geriye dönük hikayesini de burada basının önünde de e, böylece anlatmış olayım. Nasıl tek kristale bugüne geldik, fazla uzatmadan. E, zannediyorum iki bin yedili yıllardı. E, Türkiye'de ilk defa e, süper alaşım bir türbin kanadı, e, palde diyoruz ama ben artık kanat demeyi tercih ediyorum. Türbin kanadı e, dökmek için bir girişimde bulunduk. Yine malzeme, TÜBİTAK MAM Malzeme Enstitüsü o zaman. E, burada döküm tesisleri bu kadar iyi değildi ama hem tesislerini geliştirip hem de bu teknolojiyi Türkiye'ye kazandırmak istiyorlardı. Ben de o zaman e, Sabancı Üniversitesi'nde öğretim üyeliğim devam ediyordu ama aynı zamanda da e, E U H e, Yönetim Kurulu üyesiydim. Ve santrallerimizde, Türkiye'de elektrik üreten bütün termik santrallerde, e, gaz ve buhar türbinlerinde bu türbin kanatlarının ne kadar kritik öneme haiz olduğunu, kritik teknoloji olduğunu biliyoruz. Ve e, özellikle gaz türbinlerinde bu kanatlar belli aralıklarla çalıştıktan sonra e, ömrünü dolduranların değiştirmesi gerekiyor. Ve bunların hepsi ithal geliyordu. E, tü-, projeyi beraberce buradaki ekiple kurguladık. E, çok iyi hatırlıyorum. E, hatta e, projede çalışırken, e, ben e, projede çalışırken ve burada e, TÜBİTAK MAM aslında enstitü, enstitü yönetim binasında bir toplantı odasındaydık. E, o zamanki Savunma Bakanımız İsmet Bey, e, T E I Genel Müdürlüğü için beni o zaman orada aramıştı, burada yakalamıştı yani. Bizim T E I Genel Müdürlüğü hikayemiz de buradan başlıyor. <laughs> E, bu şey toplantısındaydık, türbin kanadı toplantısını yapıyorduk. Ben dışarı çıktım, bilinmeyen bir numara, işte bakanlık özel kalem dediler. E, ve o proje kapsamında zannediyorum buraya ilk bu süper alaşım türbin kanadı dökümünü yapabilecek e, altyapıyı o proje kapsamında almıştık. O zamanki e, projemiz yine gaz türbünü ama ölçek çok daha büyük ve e, enerji üreten endüstriyel gaz türbinlerinin kanatlarından birini dökmek için girişimde bulunmuştuk.
O günden bugüne iki bin yedili yıllar zannediyorum on beş yıla yakın süre geçti projeyi çalışmamızdan. O altyapıyı buraya kazandırdık. Daha sonra ben T E I Genel Müdürlüğü'ne geçtikten sonra en kritik parçalarımızdan birisi yine türbin kanadı oldu. Çünkü dışarıdan tedariği daha önce değişik yerlerde de anlattım. Yüksek teknoloji içerdiği için export kontrol bir teknoloji. Teknolojiyi en azından sizle paylaşmıyorlar. Satsalar bile türbünün kanadın kendisini, teknolojisini, nasıl üretildiğini ya da e, bunun gibi şeyleri paylaşmıyorlar. Doğal olarak biz de Türkiye'de bu teknolojiyi nerede geliştirebiliriz? E, Türkiye'de bu iş için kurulmuş e, araştırma laboratuvarımız var MAM'da. Ekibi de zaten tanıyoruz, altyapılarını biliyoruz. Önceki türbin kanatlarını da bu arada başarıyla döktük. E, epey oldu zaten. E, onu da biliyoruz. Dedik ya onu döken bunu da döker zaten. Tabii ki uçak e, motorlarında kullanılan kanatçıklar e, daha küçük olmasına rağmen e, daha yüksek teknoloji içeren ve daha çok zorluk içeren e, bir proses, işlem. Ve e, çok şükür e, MAM e, Malzeme Enstitüsü'ndeki arkadaşlarımız bunu da e, alınlarının akıyla başardılar ve ihtiyacımız olan kanat teknolojisini bize kazandırdılar. E, projemiz e, iki bin altı yıllarında beraber çalışmaya başladık zannediyorum. E, hatta e, daha resmi olarak e, helikopter motoru projemiz, turboşaft projemiz başlamadan önce biz ön görüşmeleri yaptık. Neler yapabiliriz onları konuşmuştuk zaten. Ve e, kısa sürede sağ olsunlar projede bizim hedeflediğimizden daha erken sürede bu teknolojiyi e, başarıyla geliştirerek ülkemize kazandırdılar. Her birini tek tek e, tebrik ediyorum. E, ekipte zannediyorum e, otuza yakın arkadaş var. Yani bir ara ilk on on beş kişiyle başladık. Gittikçe ihtiyaçlarımız büyüdükçe ekibimiz büyüdü. E, bu kapsamda hem e, Sayın Hasan Mandal Başkanımıza, e, hem TÜBİTAK MAM e, Başkanımıza, hem Enerji Enstitüsü, e, şey Malzeme Enstitüsü Başkanımız Metin Bey'e, hem de Havva Hanım e, e, hocamıza ve ekibine, tek tek saymayayım şimdi artık isimlerini, tek tek teşekkür ediyorum. Gerçekten ülkemiz için yaptıkları şey çok değerli, bizler için de çok değerli. Peki bugün bu töreni niye yapıyoruz? Tabii ki ilk e, kanatları döktük, aldık falan, e, tören falan yapmak da aklımıza gelmedi aslında. E, çünkü acelemiz de vardı. İşte bir iki tane döküyorlar, acele getiriyorlar, bakıyoruz, biz geliyoruz, inceliyoruz. Aman iki şu şunları şöyle değiştirin, biraz bir daha deneyelim falan. O ilk kanatlarda tören yapmak aklımıza gelmedi.
Ee, sonra bahsettik, Sayın Bakanım da burada göstermişti basına. Dedik ya bu kaçırdık ilk kanat törenini ama şöyle komple bir set yaptığınızda biraz bekletin. Ee, nasıl olsa artık motorlar belli bir yoluna girdi. İlk motorumuzu da teslim ettik T E I'ye. Ee, acele etmeyelim, şöyle bütün bir seti tamamlayın. Basının da huzurunda şöyle güzelce bir ekibimizi hem tanıtalım hem de tören yapalım diye bugüne kadar sarktı. Özür diliyoruz. Ama gerçekten Türkiye için güzel bir gün. Ee, ekibimizi tek tek tekrar tebrik ediyorum. Ee, ayrıca şunu da belirteyim. E, tabii ki e, MAM Malzeme Enstitüsü e, biliyorsunuz Amerika'da devletin kurduğu Ar-Ge laboratuvarları var. E, TÜBİTAK MAM da devletimizin kurduğu bir Ar-Ge laboratuvarıdır ve en önemlisinin, e, en önemlisidir bunların içinde. E, gerçekten de kuruluş gayesine uygun olarak görevini yerine getirmekte. Sadece türbün kanadı, tek kristal dediğimiz türbün kanadı dökümünde değil, diğer malzeme ve metalurji e, alakalı diğer ihtiyaçlarımızda kaplamalar, sıcak bölgenin diğer motor sıcak bölgesindeki diğer zorlu teknolojiler konusunda da şu anda beraber çalışıyoruz başka konularda. O yüzden altını çizmek istiyorum, sadece türbün kanatçıya değil, sıcak bölgedeki bütün malzeme ve metalurji e, yüksek teknoloji gerektiren işlerde sağ olsun e, ekibimizi yanımızda bulduk. E, bu bizim için gerçekten e, arayıp da bulamadığımız, e, kimler kurguladıysa çok güzel kurgulamışlar. Ekip de gerçekten yetenekli ve yetkin, sağ olsunlar. İlk defa yapmalarına rağmen biraz önce de bahsettim. E, proje hedefinden daha erken bütün zorluklara rağmen, çünkü danışman bulmakta bile zorlandılar. Kimse bu işi kimseye öğretmiyor. Kendileri deneyerek, yanılarak bu işleri başardılar. Tekrar teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun, var olun efendim.
Evet, kıymetli Genel Müdürüm, e, T E I'den gelen değerli misafirlerimiz ve çalışma arkadaşlarım, ben de hepinizi e, sevgiyle, e, hürmetle selamlıyorum. E, bu sürecin içinde uzunca yıllarda, biraz önce Mahmut Hocam da bahsetti, önemli bir paydaşımız olan e, T E I ile önemli bir aşamaya geldiğimiz, kendisi de yine biraz önce ifade etti. E, yani ilk ürün değil ama ilk set ürünü e, teslim etmek üzere kendilerine. E, buraya icabet ettiler, teşekkür ediyoruz. E, tabii ki en büyük memnuniyetimiz, mutluluğumuz e, kendilerinin e, liderliğini, yöneticiliğini yaptığı kurumun ülkemizin için en zor olan teknolojilerden, kritik teknolojilerin arasında yer alan motor teknolojilerindeki başarıyı kanıtlamış oldular. Bundan dolayı tekrar kendisini, e, çünkü kendi uzmanlık alanı da Mahmut Hocam'ın, bunu bir ürüne dönüştürmüş olmak, bir hoca olarak, bir bilim insanı, bir araştırmacı olarak bunu bir ürüne dönüştürmüş olmak ve bu ürünü de gerçekten şu an ülkemizin ihtiyaç duyduğu bu zor, e, kritik dönemlerde e, kanıtlamış olmak önemli bir başarı. E, bundan dolayı gerçekten kendisini ve ekibini tekrar teşekkür ediyoruz. Biz de tabii ki bu sürecin önemli bir bileşeni olan, işte bugün de gerçekleştiriyor olduğumuz türbin kanadı noktası. Çünkü e, bunun içerisine baktığımız zaman olayın hem tasarım boyutu olsun, hem geliştirme boyutu olsun, hem üretim boyutu olsun, gerçekten biraz önce de ifade edildi. Çok sınırlı ülkede var olan bir yetkinlik ve teknolojiyi ülkemizde hep o arzu ettiğimiz işte özel sektörle araştırma kurumlarının işbirliğinin ötesinde birlikte iş yaparak geliştirdikleri bir proje. Dolayısıyla burada bilgiyi üretenle bilgiyi kullananın bir arada çalıştığı bir süreç sonrasında biz bu başarıya ulaşıyoruz. Dolayısıyla sadece bu başarı Maz-, TÜBİTAK Malzeme Enstitümüzün değil, aynı zamanda e, T E İ'nin ortak başarısının birlikte çalışmasının bir sonucu. Tabii burada konuşuyor olduğumuz tek kristal teknolojisine sahip olabilmek demek, e, kendim de bir malzeme mühendisi olarak ne kadar güç olduğunu gerçekten biliyorum. Çünkü çalıştığınız koşullar özellikle e, işte e, turboşaft motoru noktasında bakıldığı zaman sıcaklık olarak konuştuğumuz bin dört yüz derecelerde, yüksek sıcaklıkta, yüksek basınçta, korozyon ortamında, yani olabildiğince tüm zorlu bileşenlerin olduğu ortamda çalışacak malzeme geliştiriyoruz. Dolayısıyla bu, dolayısıyla bunun teknolojisi de çok sınırlı ülkede var. Hem burada soğutmalı sistem olsun, hem soğutmasız sistem olsun, e, her biri kendi çapında tasarımından üretimine kadar bir öğrenme süreci ve bu öğrendiğinizi de ne yazık ki biraz önce de Mahmut Bey de bahsetti, hocamız da bahsetti. Paranız olsa da satın alamadığınız teknolojilerin arasında. Dolayısıyla buradaki bir üretimin yanında aynı zamanda bizim burada kazanmış olduğumuz yetkinlik ve yetenek malzeme teknolojilerinin ülkemizin özellikle savunma sanayindeki gelişimi ve sürdürülebilirliği noktasında da bir önem arz ettiğini düşünüyorum. Ve dün yine büyük bir memnuniyetle yine e, T E I ile, yine Mahmut hocamızın da e, koordinasyon, e, T E İ'nin e, genel müdür olarak koordinasyonunda bir projeye daha imza atıldı. Çünkü biz şu anki bu projemizde zor bir iş yapıyoruz, evet, ama bunun daha zoru var. Daha ham maddeden başlamak. Ona da talip olduk ve birlikte talip olduk. Yani T E I ile yine e, TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezimizin malzeme enstitümüz birlikte bunun en başta ham maddeden başlayıp üretimi noktasında, yani süper alaşım teknolojilerinde, malzeme teknolojilerinde e, üretimi konusunda bir yola çıkıyoruz Cevher projesiyle. Bu da bizim için e, önemli bir kazanım.
<clears throat> Tabii ki biz T E I'ni en azından tabii ki ben burada baktığım zaman nasıl görüyorum? E, T E I ile olan birlikteliğin arkasındaki motivasyonu. Tabii ki TÜBİTAK olarak bizim iki ana eksenimiz var. Biri bugün e, işte bulunduğumuz e, teknolojiyi geliştiren, tasarlayan, geliştiren ve üretme noktasında. Ama diğer tarafta da yine TÜBİTAK Başkanlık olarak yürüttüğümüz birçok e, bizim e, destek programlarımız var. Bizim için gerçekten en stratejik programlarda, yani tipik bir Ar-Ge projesinin ötesinde bu e, büyük çaplı platform projeleri dediğimiz yüksek teknoloji platformlarında, sanayi işbirliği merkezleri platformlarında ve sanayi doktora programının tümünde, yani bizim yeni anlamda, yani özellikle iki bin on sekiz sonrasında daha fazla çıktı ve etki oluşturmaya yönelik ve birlikte çalışmak ve birlikte geliştirmek noktasındaki ortaya koyduğumuz programların tümünde T E I var. Dolayısıyla bugünkü bu birlikteliğin bu derecede bir etki oluşturması, etki oluşturabilmesinde e, T E I'nin e, yapmaya çalıştığı sadece bu proje özelinde değil, e, genel çerçevede ülkemizdeki e, bir özel sektör kuruluşu olarak araştırmaya olan inancı oldukça kıymetli. Burada da tabii ki Sayın Genel Müdürümüzü uzunca yıllardır tanıyan bir meslektaşım, bir arkadaşım olarak da bugün birlikte bu sürece e, birisi üreten, biri kullanan noktasında bir törende buluşmak çok çok e, anlamlı buluyorum. Çünkü ikimiz aynı üniversitenin hocasıyız. E, hala kurumsal adreslerimiz ama ikimiz de farklı kurumlarda. Hocam e, işte T E I'nin genel müdürü, ben TÜBİTAK'tayım. E, üniversitedeki buluştuğumuz dönemlerde de, yani bir dört yıl beraber çalışmıştık. O esnada da birlikte ne yapabiliriz, ülkemiz için ne yapabiliriz? O günden bugünleri e, en azından bir ipuçlarımız vardı ama bugün bu noktaya geliyor olmasının ben e, çok anlamlı ve aynı zamanda da kendimce de önemli buluyorum. E, e, bu, Bu sürecin tabii ki kendilerinde bahsettiler. Çok önemli bir geçmişi var. Bu geçmişinde Strateji Bütçe Başkanlığımız o dönemde de D P T'den başlayarak Kalkınma Bakanlığı süreci e, ve şu an işte Strateji Bütçe Başkanlığı olarak devam eden bir süreç. Ee, Savunma Sanayi Başkanlığımız dün, dün yine e, anlaşmayı imzalamış olduğumuz yeni bir projeyle devam edeceğiz. İki projeyle ama birisi direkt e, yine buradaki çalışmaların devamı niteliğinde. Ve e, bu projenin bir diğer belki özelliği de genelde biz bütçelerimizi e, işte genelde kamu kurumlara odaklı kurum, e, işte e, Savunma Sanayi Başkanlığımız, Strateji Bütçe Başkanlığımız ama bu projenin e, bütçesi direkt T E I'nin kendi e, e, yetkinliğiyle ve bütçesinden geliyor. Yani dolayısıyla bir alt yüklenicilik bir üst projenin parçası olarak değil, kendileri bunu normalde yurt dışından tedarikini de yapabilirlerdi.
Belki bir dönemde yapılmıştır ama bu inanç, yani bu birlikte çalışma noktasına geldiğimiz aşamada direkt T E I'nin bize vermiş olduğu bir proje. Bu da bizim açımızdan kıymetli olduğunu biliyorum. Dolayısıyla yani bu altyapının oluşmasında ve sürdürülebilirliğinin devamındaki bu üç önemli kurumumuzu, özellikle Strateji Bütçe Başkanlığımız, Savunma Sanayi Başkanlığımız ve e, T E I'nin e, sağlamış olduğu maddi katkılar için de tabii ki çok teşekkür ediyoruz. E, ve tabii ki bu altyapılar olabilir, finansal imkanlar sunulabilir ama bunu yapacak olan insan kaynağımız, araştırmacılarımız. Ben bu doğrultuda öncelikle e, e, Havva hocamız, Havva Hanım başta olmak üzere projenin gelişiminde, yine e, tabii ki Enstitü Müdürümüz e, Metin Usta hocamız ve tüm de arkadaşlarımıza, yani çalışma arkadaşlarımıza hem e, TÜBİTAK tarafında, Malzeme Enstitümüzde, e, hem e, e, yine T E I tarafında hepsine teşekkür ediyorum. Yine Osman hocamız sağ olsun bu sürecin e, zaten kurumumuzda uzun zamandır çalışıyor. Ama Malzeme Enstitüsü'nde özellikle gelecekte neler yapabileceğimizi yakın zamanda kendisiyle de hep konuşuyoruz. Ona da yine e, teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Ve inşallah bu, bu önemli bir aşama ama devamında çok daha güç, e, daha zorlayıcı koşullarda bizi bekleyen yeni birliktelikler var. Ülkemiz e, hep şunu söyledik, teknolojiyi kullanan değil, teknolojinin kullandırıldığı değil, teknoloji üreten, teknoloji üretirken de tasarlayan ve bunu da bilim e, ve teknoloji temelinde gerçekleştiren bir ülke olacak inşallah. Hepimiz hatırlarız, dokuz, yani çok yakın zaman tabii ki, dokuz Ağustos tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız e, burada yedi tane açılış gerçekleştirdi kampüsümüzde. E, ve o yedi tane e, işte mükemmeliyet merkezi veya birimden birisi de burasıydı. Yüksek, te-, yüksek sıcaklık malzemeleri araştırma, geliştirme, onarım mükemmeliyet merkezi olarak kendisinin e, e, dokuz Ağustos'ta açmış olduğu yedi merkezin bugün e, bu tarihte bu kadar kısa bir dönemde bunu ürünleştirme noktasına gelmiş olmasının ve bu ürünleştirmeyi de en önemli ülkemizin şu an motorunu geliştirmiş, yerli ve milli motorunu geliştirmiş kurumumuza biz de yerli ve milli e, türbin kanadını üretiyor olmamızın, geliştiriyor ve üretmiş olmamızın memnuniyetini ve gururunu yaşıyoruz. Bu gururu yaşatan tüm arkadaşlarımıza ben bir kez daha teşekkür ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Demin e, söylemekte tereddüt ettim ama hadi söyleyeyim dedim atmosferin güzelliğinden. Nasıl olsa biz bileceğiz ama basın da dinlesin, önemli değil. E, buralara nereden geldik lafı da uzatmak istememiştim ama bu ilk türbin kanadı, gaz türbünü kanadı projesinden bahsetmiştim. E, Türbin kanadı toplantısı yapıyoruz. Yani projeyi kurguluyoruz. Ee, çok ciddi sistemler alıyoruz. O zaman e, hocam e, Sabancı Üniversitesi'nde zannediyorum, tam emin değilim tarihlerinden. E, daha TÜBİTAK MAM'da değildi ama Havva Hanım e, ve ekibi, e, buradaki Metin Bey zannediyorum vardı. E, tarihler şey olduğu için tam hatırlamıyorum ama Havva Hanım'ın olduğunu kesin biliyorum, ekibini.
otuz yıldır burada.
Evet, yani biliyorum. Ee, başka arkadaşlarımız da olabilir, yoksa onlara buradan da teşekkür ve selamlarımı gönderiyorum. TÜBİTAK'ta e, Türkiye'nin ilk gaz türbünü dökmesiyle ilgili proje kurgusu yapıyoruz. Proje başlayacak artık, imza atacağız ve taahhütte bulunacağız. Ve bu kanatları yani e, süper alaşım kanadı dökeceğiz ve e, E U H'ın Ambarlı Santrali'ndeki e, bir Siemens türbününde deneyeceğiz. Türkiye'nin ilk kanadını. Ve ciddi iş, sadece hani dökelim de gösterelim değil, türbüne koyup on bin saat çalıştırma kısmı da var projenin içinde. Ee, projede değişik üniversitelerden, bir iki tane daha üniversitelerden, e, benim dışında üniversite kısmını asıl ben oluşturuyorum ama e, hocalarımız var, kaplamadır vesairedir. Oradaki asistan araştırmacı arkadaşlarımızdan birisi ağzından kaçırdı. Belki Havva Hanım duydu duymadı emin değilim. Sizler de duyun diye söylüyorum. Ee, bu büyük üniversitelerimizden birisi, hangisi olduğunu söylemeyeceğim. Hocam dedi, yani biz tabii ki burada iki üç hoca, Havva Hanım ekibi, yani yirmi kişiyle Türkiye'de işte ilk süper alaşım kanat dökeceğiz. Yıl iki, iki bin ondan önceki yıllar yani. Ee, hocam dedi, sakın alınmayın ama dedi. İşte falanca okuldaki, orada da bayağı büyük bir ekip var. Metalurji ekibi, devasa bir ekip var. Duymuşlar projenizi de dedi. Gülüyorlar, bunlar mı Türkiye süper alaşım kanat dökecek diye dedi. Yani hem projeyi küçümsüyorlar hem ekibi küçümsüyorlar. Orada çünkü çok güçlü bir metalurji ekibi var. Ben de dedim ki teşekkür ederim oğlum dedim. Hiç şey yapma, kimler olduğunu söyleme, şahıslarla işimiz yok. Ama dedim sen geri gittiğinde okula onlara de ki böyle bizimle gülüp alay edeceklerine on yıl önce kendileri kollarını sıvayıp bu işe girişseler de şu anda bir türbün kanadımız olurdu. Yani buradaki vermeye çalıştığım mesaj, ekipler küçük gözükebilir. Sayı önemli değil. İnanç, azim, kararlılık önemli. Yani inandığınız zaman yaparsınız. Parayı da bir şekilde artık bizim gibi kurumlar var. Sayın Başkanımın dediği gibi, e, demin ben de söyledim, iki bin on altı yani proje resmen başlamadan biz işi başlattık ve T E İ'nin kendi öz kaynaklarından fonladık yani ilk Ar Ge'yi. Ondan sonra diğer kısmı geldi. Bunu da güzel bir anı olarak burada söyleyeyim. Ee, Cevher projesinde de inşallah hep söylüyorlar ya işte Helikopteriniz var mı? Yok, işte alıyorsunuz. Onu yaptık. Motoru dışarıdan, onu da yaptık. Palesi dışarıdan, onu da yaptık. Alaşımı dışarıdan, onu da yapacağız inşallah. O günleri de o teslim törenlerinde burada beraberce yapmayı umuyorum. Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Yanmadan önceki bölge, yani havanın, taze havanın sıkıştırıldığı yer. Şurada kırmızı görüyorsunuz. Kırmızı e, yanma odası orada yanıyor, kıvrılıyor, dönüyor ve şu turuncu gösterdiğimiz kanatlar şu anda burada gördüğünüz kanatlar. Ve direkt sıcak aleve maruz kaldıkları için çok aşırı yüksek sıcak. Şunlardan bahsediyoruz şu anda. Burada gördüğümüz bu töreni.
bin dört yüz derece.
Yani e, alevin sıcaklığı daha da yüksek ama bunların çalışma sıcaklıkları değişiyor. Üstüne yani bunları özellikle birinci kademeyi içinden soğutma delikleri yapıyoruz. Zaten üretimi bir de ondan daha zor. İçeriden soğuk hava, kompresörden çıkan basınçlı havayı şaftın içine deliyoruz. Şaft, dönen şaftın içine veriyoruz. İçinden geliyor ve kanadın içinden üflüyoruz ki alev eritmesin onu diye. Üstüne bir de seramik kaplama atıyoruz. Burada kaplamaları yapılmamış halini görüyorsunuz. Onlar da yapılacak. Bütün bu tedbirleri aldığımız zaman yaklaşık işte e, bin beş yüz Kelvinlere, bin beş yüz bin sekiz yüz Kelvinlere doğru çalıştırabiliyoruz kanatları. Bu da yani şu demek zaten e, bin iki bin dört yüz elli santigratta çelik değil mi eriyor? Yani çeliğin artık suya dönme sıcaklığına yakın bir yerde bu kanatlar dönüyor ve tork üretiyor, güç üretiyor ve uçakta sizi götürüyor. Siz otuz bin fitte çayınızı içerken bu kanatlar bizi ittiriyor. <laughs> Bu efendim Gökbey'in motoru. Ee, Cumhurbaşkanımıza teslim töreni yaptığımız motor. Onun kesitini, kaba bir kesitini görüyorsunuz. Burada da şu anda konuştuğumuz teknolojiyi konuşuyoruz. Şu sıcak bölgede başka kaplamalar, işte e, difüzyon banding, oksijen, oksitlenmeye engelleyici başka teknolojilerle çalışıyoruz sayın hocalarımla. Ee, Sayın Başkanım da bahsetti. Dün e, tevafuk oldu üst üste. Dün de e, Savunma Sanayi Başkanlığımızın desteğiyle Cevher Türkiye'de süper alaşım malzemeleri, alaşımın kendisini geliştirme işine de başladık. Onu da gene tabii ki TÜBİTAK ekibimizle beraber inşallah başarılı yapmayı umuyoruz. O, onun da teslim törenini, bu sefer malzemeden numune vereceksiniz herhalde.
İnşallah. İnşallah. O da malzemeden.
Onun da tes-, teslim törenini inşallah burada hep beraber gururla yapmayı bekliyoruz dört gözle. Bunlar, bunlar gerçek Gökbey'de, gerçek.
Sesi değil. <laughs> Gerçek.
Yani bu büyük ihtimal bu kanatlar, bu şimdi değişik kanat şu anda motorun testlerinde de yani gerçek motora da koyacağız bunları.
Kanatlarında. Motorun kanat. Test, yani şu an kullanılıyor biliyorsunuz.
Bu aslında full set olsun diye bekledik.
Aynen.
Çünkü biz e, acelemizden dolayı bölük bölük yaptıkça alıyorduk, yaptıkça alıyorduk, götürüp diziyorduk, inceliyorduk falan. Şimdi biraz e, törenler falan da yaptık. Acelemiz biraz şey oldu.
Yani özelliği şu.
Bu bu beş, beş numara, bu beş numaralı motor için.
Şu an bir set. altmış bir tane mi bir, bir sette? Bir set.
Bunda otuz.
otuz yok yok, ikisi beraber. altmış bir tane. altmış bir tane bir set ve özelliği şu, yani şu malzemeyi ithal etmeniz mümkün değil. Yani dolayısıyla paranın, yani işte elli bin dolar kilosunun olmanın ötesinde parasını verdiğiniz zaman sat-, satarsa, satarsa.
Satarsa. <laughs> Satarsa elli bin dolar.
O yüzden bu teknoloji şu an Türkiye'de var.
Aslında biz üretiyoruz, satabilieceğiz.
Tabii, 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 tabii.
Tabii ki, tabii ki. O yani evet, ama önce ülke ihtiyacı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hatta projeyi e, sağ olsun arkadaşlarla o kadar güzel kurguladık ki TÜBİTAK teknolojiyi geliştiren laboratuvar. Bir de sanayiden pa- partnerimiz var. E, proje ortağımız var, Gürmetal. Onlar da seri imalat, burada prosesler oturup seri imalata hazır hale geldiği zaman artık bunu bütün dünyaya da satabilecek hale geleceğiz inşallah.